Bismillahirrahmanirrahim. Akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabını çalıştırsan öyle meş'um ve müz'iç ve muacciz bir alet olur ki geçmiş zamanın alamı hazinanesini ve gelecek zamanın ehvali muhaffifanesini senin bu biçare başına yükletecek yümünsüz ve muzır bir alet derekesine iner. Akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp, Cenab-ı Hakk'a satmak ne demek? Onun namına kullanmak. Ve akıl neymiş? Bir aletmiş. O aletin ne işe yaradığını, nerelerde kullanıldığını, hangi şartlarda bozulmayacağını, hangi şartlarda daha verimli kullanabileceğini öğrenmeyen insan ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'a aklı satmayıp, yani onun namına kullanmayıp, belki nefis hesabına çalıştırsa ne oluyormuş? Öyle meş'um, uğursuz, kötü ve müz'iç, yani sıkıntı verici ve muacciz, yani aciz bırakan bir alet olur ki geçmiş zamanın alamı hazinanesini, o hüzünlü elemleri ve gelecek zamanın ehvali muhavvifanesini, yani o korkutucu hallerini senin bu biçare başına yükletecek. Geçmiş zaman ve gelecek zamanla alakadarlık noktasında insana akıl, nefis hesabına çalıştırıldığı takdirde hüzünlü elemler ve korkutucu haller getirecektir. Yani bu şekilde ne oluyor? Yümünsüz, yani uğursuz, bereketsiz ve muzır bir alet derekesine iner. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. İnsan aklı nefis hesabına çalıştırdığı zaman demek ki ne yapıyormuş? Aklı başına bela oluyormuş. Neden? Bunu neyle anlıyoruz? Çünkü o kadar akıldan kaçmak istiyor ki aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için sarhoşluğa veya eğlenceye kaçıyor. Neden? Sarhoşlukla beraber ne yapabilecek? Aklı iptal edecek. Bir şekilde artık akıl devre dışı kalacak. Bir nevi rahat edecek muvakkaten veya eğlenceye kaçacak. Peki eğlenceye niye kaçacak? Çünkü iptal his yap- yapması için vicdanını aldatması, ruhunu da uyutabilmesi için, hevai nefsine tabi olabilmesi için en son basamakta olan eğlence noktasına kaçmaya doğru insan gitmek zorunda kalacak. Peki çözümü nedir? Aklın bu uğursuzluğundan kurtulmanın çaresi, eğer maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar.
Ne yapıyormuş? Şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açıyormuş. Ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar. Demek ki akıl bir aletmiş. Bu aleti iki türlü kullanabiliyormuşuz. Ya onun hakiki sahibi olan kimse ona satmak, yani onun hesabına çalıştırmakla beraber aklı kullanabiliyormuşuz. Yahut nefis hesabına kullanabiliyormuşuz. Peki nefis hesabına kullandığımız zaman bizim neticesinde ya sarhoşluğa atıyormuş veyahut da eğlenceye atıyormuş. Eğer malik hakikisi namına kullanılırsa, ona satılsa ne oluyormuş? Sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkıyormuş. İşte insanların bu asırda çoklukla eğlence ve sarhoşluk aramalarının en mühim bir sebebi akıllarını nefis hesabına çalıştırmak ve alet olduğunu bilememek ve bu aletin nereden geldiğini düşünmemek. Bu alet verilmişse ve kullanılıyorsa bunun bir hakiki sahibi var. Çünkü insan belli bir yaşta akıl baliğ oluyor. Yani daha sonra da vefat ettikten sonra da zaten akıl e, bir cihette dünyada kullanıldığı noktada hem dünyada kendi başına gelenlere bir vesile oluyor. Yani uğursuzluk mu geliyor, zararlar mı geliyor, bunlara vesile oluyor. Veyahut da insanı e, saadet-i ebediyeye müheyya etme noktasında insana fayda sağlayan aklı ne yapıyorsun? Maliki hakikisine ahirette insan hesap veriyor. O yüzden en akıllı olan kişi aklı ne yapar? Maliki hakikisine satar. Yani onun hesabına ve namına kullanır ve şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediye müheyya eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkarır. Cenab-ı Hak aklımızı maliki hakikisine satabilmek bizlere nasip eylesin. İnşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.